Büyük İskender'in tahta varis bırakmadan ölümünün ardından batıdan doğuya uzanan bu geniş coğrafyayı yönetmek için imparatorluğun başına kimin geçeceği sorun oldu ve kısa bir süre sonra taht kavgası başladı. Diyadoklar adı verilen İskender'in seferine katılmış ve ona en yakın komutanları olan Ardılları belirli bölgelerde yönetimi ele geçirmek için birbirleriyle mücadeleye başladılar. Kabaca imparatorluk şu şekilde paylaşıldı. Suriye ve Güney Anadolu'da Seleukoslar, Mısır'da Ptolemaioslar, Makedonya'da Antigonoslar, Trakya'da Lysimakhos Krallığı. Hellenistik çağda çekirdek bölgeleri Anadolu olan daha küçük krallıklar da kurulmuştu. Batı Anadolu'daki Pergamon Krallığı, Kocaeli Yarımadası'nda Bifinya Krallığı, Karadeniz'de hüküm süren Pontos Krallığı bunların belli başlılarındandır. Hellenistik dönemde monarşik krallıkların egemenliği olsa da Anadolu kentleri kendi otonom sikkelerini basmayı sürdürmüşlerdir. Egemen olan krallıkları sikke geleneği olan kentlerin sikke basmalarına izin vermişlerdir. Buna göre bu dönemde Anadolu'da kral sikkeleri ile kent sikkelerinin bir arada tedavülde olduklarını söyleyebiliriz. İskender bir dünya imparatorluğu niteliği taşıyan devletinde tek bir para sistemi kabul etmiş olup sikkeleri oldukça geniş bir coğrafyada tedavüldeydi. Makedonya'dan İran ve Fenike topraklarına kadar yayılan darphanelerde bastırmış olduğu sikkelerin ana kaynağını ele geçirilen Pers hazinelerini oluşturmaktaydı. İskender'in Anadolu'da kurduğu ilk darphane Tarsos olmalıdır. Diğer darphaneler arasında Lampsakos yani Lapseki, Abidos günümüzün Laraburnu, Sardeis, Kolofon, Değirmendere, Miletos yani günümüzün Balat'ı, Teos, Sığacık, Magnesia günümüzün Tekinköy'ü, Side günümüzde Selimiye, Navidos günümüzün Bozyazı, Soloi, Viranşehir ve Issos dört yol kentleri sayılabilir.